Bugün ayın on yedisi. Tam şu an bir haftadan beri elektriksiz bir şekilde odada yaşamaya çalışıyorum. İş yerlerinde powerbank'le telefonu şarj edip şarj süresinde evde uzun süre kapanmamasını sağlıyorum. Bugün bir ev sahibini buldum. Daha doğrusu güzel bir ev buldum. Ev sahibiyle konuştum. Yarın gel dedi. Yarın gidip büyük ihtimal sözleşmeyi yapacağım. Ertesi günde evi taşımaya başlarız. Carrefour'dan gittim kendime vücut ısımı korumak adına mandalina, elma ve greyfurt aldım. Tabii bütün her yer kapalı olunca da kendimde haşlanmış direktman yenilebilir mısır aldım. Bunu da tuzlayıp yiyeceğim. Dün gece bayağı soğuktu ama kendime odada burada köz yaptım. Dışarıda yapıp odanın içine getirdim ama o da çok kötü bir şekilde baş ağrısı yaptı bende. Saat şu an beş buçuk. Yemek çıktı ve yemeğe çağırıyorlar. Dedim güvenlikçiler bir şey söyler mi? Güvenlikçinin yanındayım. Gel ha gel diye. <laughs> Ya böyle mutlu oluyorum ya. İnsan da hiç çaresiz bir şekilde kalınca bu tür ufak şeyler benim için çok anlam ifade ediyor. Gerçekten. Diyordum ki ben bugün şurada elma portakal yerim gece. Direkt, direkt yatarım diyordum ama <laughs> çok güzel bir şey oldu. Şimdi kartonları getirdim. Daha evi tutmadım ama bugün umarım gidip evi tutacağım. Yarın da büyük ihtimal taşınır, o, taşınırım. O yüzden dolayı bugün ne kadar toplayabildiğim kadar güneş batımına kadar toplayacağım. Ondan sonra ısıldak getirecek kız arkadaşım. Isıldakla beraber toplayacağım. Evet, şimdi soracaksınız bu bir oda mı? Evet, bu bir oda ama bir odadan daha fazla bir malzeme var şu an burada. Gelecek kişilere ne, anlat ne anlatacağımı bilmiyorum ya. Yani burada başlıyor yani odanın bir ucunda başlıyor. Öteki ucuna kadar devam ediyor. Ondan sonra bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Burayı da boşalttım zaten. Bir tane de şu var. Şunlar gereksiz eşyaların hepsi de burada. Kartonlar, fazla fazla kartonlar vardı. Attım buraya. Şu anda farklı bir gündüzdeyiz. Dün gece değil, dün ertesi gün gece otelde yattım. Bugün gece burada yattım. Ve dün gece evi görmeye gitmiştim. Evi beğendim. Ufak minimal bir oda. iki, iki artı sıfır. Direkt girince mutfağı var. Bugün de gittim babasıyla evi tuttum. Sözleşmeleri yaptım. Elektriği açtırdım, suyu açtırdım.
Şeyin, e, doğalgazın aboneliğini açtırdım. Şimdi doğruca bugün de saat altıda, yani tam altı saat sonra eve götüreceğim şeyler gelecek. Kargocular gelecek. Kargocu mu deniyor onlar artık? Ee, eşya taşıyıcılar işte. Onlar gelecek ve doğruca gideceğiz. Şimdi bunlar evi toplama çok zahmetli olacağı için buraları göstermeyeceğim. Eve taşınırken gösteririm sizlere de. Parmağımı saklattığım anda oradayız. Neyse. Yine evden herkese merhabalar. Evet, sonunda geldim eve. Hele şükür ya, lamba varmış ya. O neydi öyle ya, bir buçuk hafta lambasız, elektriksiz bir yerde yaşamak. Evet, ilk oda bu böyle. Buraya malzeme, bütün malzemeleri attık. İkinci oda da böyle. Ama şimdi saat dokuzu geçtiği için her yer kapalı olduğu için bacakları yolda gelirken adamlar çıkardılar yanlışlıkla. Kırdılar yani. Bunları ben ufuyla zaten tutturmuştum. Ufuyla alıp bunları tutturacağım. Abi el atan bile yok ya. Üf. Halıya gel halıya. Şu anki kilom yetmiş üç nokta bir. Oo, tamam olmuş bu. Kasım yok, hiç sormayın. Neyi öyle karıştırıyorsun diye.
Bu imkanları veren bana birisi oldu. Dedi ki I B A N'ını gönderir misin? Ben de dedim ki yok abi gerek yok. Ben çalışıyorum zaten dedim. O dedi ki maddi değil manevi olarak güçlenirsin dedi. Ve güzel bir meblağ yolladı bana ve onunla da bütün evin gerekli eşyalarını aldım. Yani bunu da belirteyim dedim. Şu an ben yine evdeyim, mutluyum. Ve bundan sonra bol bol videolar gelecektir. Bakın ses mesle yok evde hiçbir yerde. Bugün bu evdeki ikinci günüm benim. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni en kötü günümde acayip şekilde yanımda oldunuz, motivasyon verdiniz. Motivasyondan daha çok dediniz ki sen güçlüsün, yaparsın. Eğer ben YouTube'da video çekmeseydim büyük ihtimal beni evden assalardı. Büyük ihtimal karın üzerine yatıp ölmeyi beklerdim. Ben şimdi yemeğimi yiyip doğru iş yerine gideceğim. Sizleri çok seviyorum. Beni bu çok kötü durumda yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Bay bay. Gülümsemeniz yüzünüzden eksik olmasın.